Günaydın. Gece. Annem yeni evin hayırlı olsun. Deneme yapacağım arkadaşlar, bakalım. Bebişler hem hareketli. Gündüz gündüz koyacağım. Geceleri alacağım. Sonra sonra bakacağız deneyerek. Çok güzel değiller. Bir şans da burada kalmak istiyor galiba. Tiny house oldu. Bunların büyük ama tiny house'ları ya kendi şeylerine göre. <laughs> Şuraya bir tane taş koyacağım şimdi atlayıp çıkmaları için. İnemeyebilirler. Şansa bak şansa. Allah'ım! Şans daha çok kalır burada. <laughs> Hay! <laughs> Sadece sorun şu, mamasını yemek için çok kişi gelir buraya. Onların maması da özel. Bu süreci nasıl yürütürüz bilmiyorum. <laughs> Çok tatlıyım ben, çok tatlıyım. İçinden bir tanesi sürekli dışarıya tuvaletini yapıyor, kontrol edemiyorum. O yüzden böyle bir gündüz bunu yapayım dedim. Bakayım korkuları olmazsa. Meraklarına bak, şans da kalacak bunlarla. <laughs> Zaten kapıya çıkıyorlar deli gibi. Şimdi ben bir taş koyayım şuraya. Taşın üstüne koydum inip çıkabilmesini anlaması için. Şimdi geziyor. Simalı yemek yemedi. Öyle bir karnı gurulduyor ki ses geliyor. Karnının gurultusundan. Bir sorun var ama anlayamadım. Tanımaya çalışıyorlar şu anda. Evet. Kuşlar da konuşuyor. Şans amcaları, dayıları burada oturuyor.
Kuzum ya. Kuzularım. Bir 15 dakika oldu. Kuzularım ne yapıyor? Anneleri kral kraliçe gibi uyatmış. Kuculayım. Çok daha eğlenceli değil mi? Ay, sizi yaradana kurban olayım. Daha iyi. Ne yapıyorsun? Ay, gece. Kuzum. Gece. Oy bal kızım. Meraklı inmiş aşağıya. Oş. Gececiğim nasılsın? Aşkım iyi misin? Kimseye mamanı yedirttirme, tamam mı gece sen? <laughs> Merdivenleri de güzel oldu. Ay hemen çocuğuma pis oldu. Sen ne yapıyorsun? Şşş. Hey. Woo. Ne yapıyorsun oraları? Dikilen her şeyleri sökmüşler. <laughs> Bak ya, şunu alayım şuradan da. Bunların dertleri oyun. Ay birazcık şurayı süpüreyim. Eyvah, Şans Simoş'un yanına gitmiş, yemeğini yemeye kalkıyor. Şans, Simoş, tamam oğlum. Şans geri geri geliyor. Yemeğini yiyemiyor çocuğun, karnı gurul gurul. Bak. Gideyim ben. İyice tepesine attırıyor ya. Ya bir de his diye bir şey vardır. Kulağın duymuyor diye böyle bunu da yapamazsın ki. Simoş al oğlum. Getirdim. Heh. Gitti bir yerlere. <laughs> Gece sesleniyor, onlar geliyor buraya. Biri de şeyin arkasına girdi. Az fena değil, kardeşlerine çağırıyor. Tam çek, bak bak bak, bunlar geri geliyorlar isteyince. Bak bak, kardeşine çağırıyor, gel diyor, burada oynayalım. Hey, kuzum benim.
<laughs> Gece ne oldu? Annesi dışarı mı atmış? Vıy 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 vıy.